Kardeşlerim, hepinize hayırlı günler. Size Gavurun Park'tan sesleniyorum. Bugünkü altılı ganyanım çok müthiş. Güveniyorum kendime. Serdar kardeşim bana bıraktı. Hemen kafadan 2, 4, 5, 6, 9, 11, 12, 14. İkinci ayağımız 2, 5, 6, 10, 12. Üçüncü ayağımız 1, 2, 3, 4, 7 ve 8. Tabi burada atları söylüyorum. Siz de iyi değerlendirin lütfen. Dördüncü ayağımız 2, 4, 7, 8. Beşinci ayağımız, tabela ayağımız 8 tek.
MG Cohen'in bindiği safkan arkadaşlar. Birenil Royce safkan.
Son ayakta
11 numaralı Bantry Robert Ken'le İngiltere'den gelen jokey ile bizim AGF'mizde 15. safkan arkadaşlar. Yurt dışında ikinci sıradan verdiği için güvendik, risk aldık. 8-11 tek dedik. Kuponumuz 108 liradır. Herkese bol şans diliyoruz.
Bizi 1 milyon seyirci yapın, abonemiz olsun. Ölelim mi açlıktan, ölelim mi?